Fatih abi.
Fatih abi müsaade edersen bir resim alalım. Efendim buradayız.
Bir dakika.
Çok sıkışık ya.
Fatih Bey burada.
Efendim abi.
Bir ara gelsin. Beş dakikamız var zaten. Gelenler de var zaten. Şuradan şöyle bir koridor açarsak gelen arkadaşları arkaya alalım. Olur mu? Basın mensuplarımız şuradan şöyle bir koridor. Hanımefendi şöyle alalım, Daha rahat çalışın.
Efendim abi?
Siz şöyle alın.
Evet evet oradayım abi.
Şöyle alalım.
Evet abi görüştük onunla.
Seni de arayayım.
Evet.
İzzet.
He şey mi? Video olayı mı? Onun için aradı abi, video istiyor. Tamam abi, tamam abi, tamam.
Güzel çıkıyor mu? Sana sormadım arkadaki sordum. E M G'ye sordum. Ahmet Başkanım ya.
Hoş geldin. Çok sert geldin. Mehmet abi. Mehmet abi şu A, A mikrofona bir vursana. Sadece öyle vur. Vur abi biraz. Tamam. Eline sağlık. Eline sağlık.
Arkadaşlar bir üç dört dakika var.
Fatih Başkan.
Bir sorur musun? Sorar.
Hayır hayır, sen bir yarım saat önce göndermedin mi?
Bekleyelim gelenler.
Edem'den aldım.
Şeyi alayım mı? Buradan ters soralım.
Gelen basın mensupları var da.
Kime sürüyorsun?
Ayçiçek
Ne yapıyorsun amca?
Abi yani her şeyi yapak bugün bize ama kameralara vurmaya.
Değil mi?
Recep Reyhan'la.
İskenderun'da.
Reyhan'la ne?
İskenderun'da.
İcap ederse
Bakan Reyhan'la.
Bakanın peşine gitmedik bugün ya.
Allah Allah.
Bizim genel başkanımız gelmiş.
He doğru o vardı.
öyle ama başlayalım.
Hayır şöyle. Fa Fatih abi. Şuraya çarpsın şöyle tut. Evet çok çok aynen.
Bir saniye başkanım.
Yo yo iyiyiz. Çok değerli basın mensuplarımız, hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi zaman zaman sizlerle bir araya geliyoruz. Bunun sebebi sizleri doğru ve sağlıklı bilgilendirmek. Sizin kanalınızla da halkımızı doğru ve sağlıklı bilgilendirmeye hedefliyoruz. Bu çerçevede ilimizde atılan, Büyükşehir Yönetimi tarafından atılan, atılmak istenen bir takım adımlar var. Bununla ilgili doğru ve sağlıklı bilgileri sizlerle paylaşacağız. Sizin kanalınızla da inşallah halkımıza doğru bilgileri hep birlikte ulaştıracağız. Tabii sizleri yakın takip ediyorsunuz. Bugüne kadar AK Parti ve Cumhur İttifakı grupları olarak ilimize yapılan her hayırlı hizmete, her doğru hizmete destek olmaya gayret ettik. Bunu da ortaya koyduk.
Gerek grup toplantılarımızda, gerek büyükşehire yansıyan toplantılarımızda belediye başkanlarımız, grup başkan vekillerimiz, büyükşehir meclis üyelerimiz bu şehre dair yapılan her olumlu adıma destek oldu. Bunu da meclis kararlarından sizler yakinen takip ediyorsunuz. Tabii ilimizin problemleri çok. Bizler sürekli sahada olan belediye başkanıyla, milletvekilleriyle, teşkilatlarıyla milletin emrinde olan bir teşkilatız. Ve gittiğimiz her noktada problemlerin yüzde doksan dokuzu büyükşehirin yapması gerekip de yapmadığı hizmetlerden kaynaklı. Bunu neredeyse toplumumuzun tamamı, herkesin, Samandağ'ından Erzin'e, Reyhanlı'dan Arsuz'a kadar on beş ilçemizde, bakın sosyolojik taban ayırmaksızın söylüyorum, parti ayrımı yapmaksızın söylüyorum. İlimizde yaşayan herkesin maalesef en temel ihtiyaçlarını bile karşılayamaz durumda. Su olmazsa hayat olmaz biliyorsunuz. İnsan sağlığı ve çevre sağlığı tehlikeye girer. Ve ilimizde maalesef susuzluk had safhada. Artık insanlar isyan noktasına geldi. Büyükşehir'i bundan birkaç ay önce ikaz etmiştik. Devlet su işleri eliyle yapılan tesislerimizi ısrarla ve inatla devreye almamak kaydıyla halkımızı susuzluğa mahkum etmektedir. Halen İskenderun bölgesinde yeraltı sularından hiçbir dinlendirme yapılmadan, hiçbir arıtma işlemine sokulmadan sadece klor basılarak insanlarımıza su içiriliyor. Halbuki orada yüz seksen beş milyona mal olmuş, D S İ tarafından bitirilmiş, anahtar teslim büyükşehire teslim edilmiş tesisler var. Bu tesisler devreye alınmamaktadır. Bu tarih itibariyle. Süratle bu tedbirleri almalarını bekliyoruz. Halkımız bu susuzluğa mahkum bırakılmamalı. Bugün Samandağ ilçemiz, Kırıkhan ilçemiz, Hassa ilçemiz, il merkezi Antakya ilçemizde yaşayan insanlar susuzluktan kırılıyorsa, adeta bir zulüme maruz bırakılıyorsa bu Hatay'ın kaderi olmamalı. Hep birlikte Hatay'da var olan birlik beraberlik iklimini de güçlendirerek hizmette ittifak etmek durumundayız. Ama maalesef büyükşehir hiçbir sözünü yerine getirmediği gibi bizim attığımız her olumlu adımı da elinin tersiyle itmektedir. Buradan halkımıza bu doğru bilgileri vermek durumundayız. Yine Arkadaşlar, birkaç aydır şehrin gündemini meşgul eden hadiseler var. İki defa meclis gündemine getirdikleri satışlar söz konusu. Bakın bir daha söylüyorum. Bu şehrin ortak değerleri, hepimizin, çoluk çocuğumuzun geleceği olacak ortak değerlerini bir bir satma girişimi içerisindedir. İki defa meclise gelmesine rağmen, ikisinde de reddedilmesine rağmen, açık söylüyorum, sadece siyasi partiler değil, bu şehrin bütün dinamiklerinin karşı çıkmasına rağmen, ticaret odasından esnaf birliğine, mülki idaresine, milletvekillerine kadar, şehrin bütün dinamikleri, sivil toplum örgütlerine kadar karşı çıkmasına rağmen inatla ve ısrarla şehrin bu değerlerini satmaya gayret ediyorlar. En son geçen hafta yapılan encümen toplantısında Cumhur İttifakı'nın beş encümen üyesinin karşı oyuna ve muhalefet şerhine rağmen yirmi dört Ağustos'ta, yani önümüzdeki salı, bu şehrin en önemli değerlerini satmakta ısrar eden bir büyükşehir yönetimiyle karşı karşıyayız. Bir takım görseller ayarladım. Yeri biliyorsunuz ama ben onları da paylaşmak istiyorum. Şöyle bakınız. Bu kentin tek fuar alanı arkadaşlar. Çevre yolu üzerindeki fuar alanı. Ve daha enteresan bir şey söyleyeyim. Şu anda meclis gündeminde olan ve komisyona havale edilen bir yer burası. Ne ile ilgili? Kent meydanıyla buranın takası meselesiyle ilgili. Büyükşehir gündemine o maddeyi alma yetkisi Büyükşehir Başkanı'na aittir. Ve gündeme almıştır, komisyonda incelenmektedir. Ama aynı Büyükşehir Başkanı on gün sonra buranın satışını gündeme getirmiştir ve salı günü eğer bütün taraflar buna gerekli tepkiyi ortaya koymazsa hep birlikte, bakın AK Partilisi, C H P'lisi, M H P'lisi ayrım yapmaksızın söylüyorum. Bu şehrin ortak değerlerine hep birlikte sahip çıkmazsak buralar haraç meraç satılıyor arkadaşlar. Bir Antakyalı olarak siyasi kimliğimi bir kenara bırakarak söylüyorum. Bu şehrin değerlerini mevcut büyükşehir yönetimine değil, hiçbir kimseye sattırmamamız lazım. Hep birlikte bunun karşısında durmamız lazım. Bu bir tanesi arkadaşlar. Çevre yolu üzerindeki şehrin tek fuar alanını, bu bir akıl tutulması. Böyle bir şeyi kabul etmesi mümkün değil. Hiçbir Hataylı'nın bunu kabul etmemesi gerekir. Herkesin bunun karşısında durması gerekir. Buradan açık ifade ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisindeki yetkililer dahi bu işe karşı. Ama nasıl bir tahakküm altındalar bilemiyorum. Seslerini çıkartmıyorlar. En acı olanı da bu.
Siyaset yapmak üzere huzurlarınızda değilim. Sadece şehrin değerlerini korumak adına. Bakın belediye başkanlarımızla, parti yetkililerimizle, gönüldaşlarımızla huzurunuzdayız.
Çokluları kaldırması lazım, ses gelmiyor.
Eğer Büyükşehir Belediye Başkanı bütün bu dinamikleri arkadaşlar karşısına alıyorsa yarın öbür gün bu meydanda halkla muhatap olacak. Susuzluğa çözüm bulması lazım. Bir yandan hizmet üretmeyeceksin, bir yandan da dönüp şehrin en önemli değerlerini, bu şehrin nefes alma yerlerini haraç meraç satacaksın. Bu toplum buna müsaade etmez. Bu bir tanesi. Bu ikinci satılması düşünülen yer. Resimde de gördüğünüz gibi arkadaşlar, imarda farklı görünüyor olabilir ama buralar zeytinlik alan. Bakın net gösteriyor. Bütün ilgilileri de göreve davet edin. Aynı şekilde buranın da yaklaşık üçte biri zeytinlik alanı. Expo diye toplumun önüne koyduğu alana çok yakın alanlar buralar. Arkadaşlar. Bir diğer parsel. Sizler de görüyorsunuz. Bir kısmı sökülmüş durumda. Bakın görüyorsunuz. Gene zeytinlik alanı ve bir kısmı sökülmüş. Son olarak arkadaşlar Antakya Reyhanlı Karayolu üzerinde bir alan. Görüyorsunuz. Buraları da satışa koyuyoruz. Biz AK Parti ve Cumhur İttifakı grupları olarak bu satışların tamamına karşıyız arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Bu şehrin hizmete ihtiyacı varsa hep birlikte destek olalım, hizmetleri hep birlikte yapalım. Su meselesi ya. En temel ihtiyaçta maalesef bu büyükşehir idaresi sınıfta kaldı. Bizler aslında burada daha kitlesel eylemler yapabiliriz. İşi o noktaya getirmeden bu meseleleri çözsünler. Ayrıca encümende arkadaşlarımız muhalefet şerhi yazdı. Bununla da yetinmedi. İdare mahkemesine yürütmeyi durdurma istemli davamızı açtık. Bilgi alıyorum. Sadece bu davayı açan biz de değiliz. Ticaret Odası Başkanlığımız, Esnaf Birlik Başkanlığımız da bu satışların iptali ve yürütmesinin durdurulmasına yönelik yargıya müracaat ettiler. Arkadaşlar, inanıyorum ki bu hukuksuzluk Bu aymazlık yargıdan dönecektir. Ama buradan çağrıda bulunmak istiyorum. Büyükşehir Başkanı ve Büyükşehir Yönetimi aklını başına toplasın. Bu şehrin en temel ihtiyaçlarını karşılamayan, toplumun bütün kesimlerini karşısına almak pahasında, pahasına bu şehrin değerlerini satmak isteyeni protesto ederiz. Açık ve net söylüyorum. Buna da bu şehrin dinamiklerinin müsaade etmeyeceğine olan inancım tamdır. Soruyorsunuz. Neden bu satışları yapıyorsunuz? Herkes soruyor. Kaynak ihtiyacı olduklarını söylüyorlar. Geçen yıl gerçekleşen Büyükşehir bütçesi iki nokta iki milyar T L arkadaşlar. Eski rakamla söyleyeyim, iki nokta iki kat trilyon. Sahada hep birlikte yaşıyoruz. Temel meseleleri bile çözmemiş bir yönetimle karşı karşıyayız. Bugün ilk defa sadece büyükşehirde çarçur ve çuvallama, kaynakların heba olmasına ilişkin sadece bir örneği sizlerle paylaşacağım. Sadece bir örneği. Expo'da yapılan usulsüzlükleri, diğer işlerde yapılan usulsüzlükleri de inceliyoruz. Ve kamuoyuyla bütün şeffaflığıyla paylaşacağız. Ama bugün burada sadece bir örneği sizlerle paylaşacağım. Tarihi değeri olan bir yer gördüğünüz gibi. Ve Büyükşehir'e ait olan bir yer. Restore edilmiş. Güzel değil mi restorasyon? Güzel. Bakın Expo tanıtımı da yapıldı buralarda. Restorasyonu yapıldı, açılışları yapıldı. Doğru mu? Bakın Büyükşehir Başkanı'nın resmi bile asılmış yani. Bitmiş işler. Bir başka açıdan çekilmiş resim. Burada yaklaşık sekiz on tane resim var arkadaşlar. Restore edilmiş tarihi özelliği olan binalar. Bir başka resim, bir başka yerin resmi. Bu da içeriden çekilen resimler. Buyurun. Son olarak içeriden çekilmiş bir resim daha. Şimdi buradan sizlerle ve sizler kanalıyla hem halkımızla hem yetkililere çağrıda bulunuyor. Tüm yetkililere. Başta
Evet.
Cumhuriyet Savcıları olmak üzere.
Bu restorasyonu yapılmış, bitmiş ve hizmete sunulmuş yerlerle ilgili Kurban Bayramı ertesi hemen öncesinde bir ihale süreci yapıldı. Kurban Bayramı ertesi de yer teslimi yapıldı. İhale kayıt numarasını sizlerle paylaşıyorum. iki bin bire iki bin bir Taksim üç yüz on altı bin altı yüz yetmiş beş. Tekrar ediyorum. İhale kayıt numarası iki bin yirmi bir Taksim üç yüz on altı bin altı yüz yetmiş beş. Toplam yedi noktanın tarihi özelliği olduğu söylenen yedi noktanın restorasyonu ile ilgili ihalesi yapılmış. Teklif usulüyle kırk milyon iki yüz bin küsürede sonuçlanmış ve yer teslimi gerçekleşmiş. Bu resimlerini gördüğünüz yerlerle ilgili restorasyon işi. İddia çok ciddi arkadaşlar. Restorasyonu yapılmış, bitirilmiş, restorasyonu bitmiş yerin restorasyon ihalesi yapılıyor. Buradan emniyeti, Cumhuriyet Savcılığını göreve davet ediyor. Restorasyon işi öyle on beş günde bitecek işler değildir. Burada teknik elemanlar da var. Ne demek istediğimi bilirler. Bu şehrin kaynakları bu şekilde çarçur ediliyor. Yazık, günah değil mi? Bu insanımızın hakkı birilerinin cebine aksın diye mi veriliyor? Yazıktır, günahtır. Sizler basın emekçilerisiniz. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz. kırk milyon iki yüz bin T L'ye teklif usulüyle ihale edilmiş, restorasyonu bitmiş yerlerin restore işi. Bu sadece bir tanesi arkadaşlar. Böyle bir iddiayla huzurlarınızdayız. Tekrar ediyorum. Bu ciddi bir iddiadır ve şu anda Antakya'da gerçekleşmektedir. Herkesin gözü önünde cereyan etmektedir. Bütün yetkilileri, bütün ilgilileri göreve davet ediyor. Cumhuriyet savcılarını, emniyeti göreve davet ediyoruz. Yapılacak iş çok basittir. Sayısını verdim. Hemen onu isteyecekler. Gidip yer teslimi yapacaklar ve oraların restore edilmiş olduğunu görecekler. Bu kadar basit. Buradan bir kez daha ifade ediyorum. Biz bu şehirde gerginlik istemiyoruz. Bu şehirde yaşayan hiçbir kardeşim de gerginlik istemiyor. Hangi fikirde, hangi inançta, hangi düşüncede olursa olsun. Hatay.
Sembolü olan şehirlerden bir tanesi. En önemli, en güzel örneği. Bu şehirde gerginlik isteyenler şunu amaçlamaktadır. Hizmet etmeden, halkın derdiyle dertlenmeden, millete hizmetkar olmadan bloklaştıralım, gerginleştirelim, gerginliği artıralım ki kendi tabanımızı konsolide edelim. Hizmet etmeden oylarını bir bütün olarak alalım. Bunu amaçlamak isteyenlere de asla fırsat vermeyeceğiz. Biz bu şehrin her rengini seviyoruz. Her düşüncesini, her mezhebini, her inanç dünyasına tabi olanını öz kardeşimiz olarak kabul ediyoruz. Söylediğimde siyasi partilerden bağımsızdır. Bu şehrin bir yaklaşımı vardır. Sadece ülkemize değil, tüm dünyaya örnek olacak bir iklime sahiptir Hatay. Gerginlik isteyenlere asla fırsat vermeden halkımızı sizler kanalıyla doğru bilgilendireceğiz. Herkesin, milletin gözünün içine baka baka en temel ihtiyaçlarını bile yapmadan bu milletin kaynaklarını çarçur etmelerine müsaade etmeyeceğiz arkadaşlar. Bu kadar net ifade ediyorum. Ve buradan son olarak yetkilileri bir kez daha göreve davet ediyorum. Cumhuriyet savcılarımızı ve emniyet yetkililerimizi bunu bir suç duyurusu olarak kabul etsinler. Bu iddia ciddi bir iddiadır. Ve bu iddiayı biz teyit ettik, araştırdık, resimledik ve iddiayı ciddi bulduk. Arkadaşlar, büyük şehrin içerisinde bu işleri görüp bu işlerden rahatsız olan insanlar kanalıyla bize ulaştı. Bu kadar net söylüyorum. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Tek kalemde bu şehrin kırk milyonluk kaynağı yapılmış olan işe tekrar ödenmek isteniyor. İddia budur. Lütfen ilgililer incelesin. Varsa teyit ederlerse gereğini yapsınlar. Saygılar sunuyorum. Sizleri bugün buraya yorduk. Kusura bakmayın. Allah sizden razı olsun. Sağ olun, var olun. Evet, teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Soru alacak mısınız?
Sağ olun. Üç soru alabiliriz. Biliyorsunuz bakanımız burada. Ticaret Bakanımız. <coughs> Başkanlarımızla, teşkilatımızla birlikte o programa yetişeceğiz. Önemine binaen müsaade istedik bakanımızdan. Basın toplantımızı yaptıktan sonra o programa yetişeceğiz. O yüzden kısaca alalım soruları.
Şöyle söyleyeyim, şu anda iki siyasi partinin birbirleriyle ilgili hukuksal anlamda çok ciddi anlamda çağrıları var. Bundan önce de Büyükşehir Belediye Başkanı'nın çağrıları oldu. Hatta meclisi çalıştırmıyor diye de adres olarak sizi bildirdi. Yani e, isim vermedi ama adres olarak bildirdi. Şu anda da siz onunla ilgili hukuki bir süreci başlatması gerektiğini söylediniz.
Hem hukuki kimlik olarak hem de siyasi parti olarak soruyorum. Bu süreci sadece büyük, e, büyük şehirdeki meclis için mi geçerli olacak? Kendi belediye e, başkanlarınız ya da kendi partinizin içinde olacak mı?
Şöyle ifade edelim.
Bitireceğim, bitireceğim.
Müsaade edin, müsaade edin. Ben burada yaptığım açıklamanın ne anlama geldiğini biliyorum. Tamam mı? Benim muhatabım da hiç kimse değil. Kusura bakmayın. Ben toplumumuzu bilgilendiriyorum. Herkes ne iddiası varsa çıkarır, iddiasında bulunur, cevabını da alır. Bu kadar net söylüyorum. Benim siyasi parti il başkanına söylediğim bir şey yok. Biraz önce ifade ettim. Bütün bu dönen işlerden kimlerin rahatsız olduğunu da ifade ettim. Onu söyleyeyim. Ben halkımızı bilgilendiriyorum. Muhatabım da hiç kimse değil. Onu da söyleyeyim. Tamam.
Hayır, ben şunu soruyorum Sayın Başkanım.
Evet.
Hassa ile ilgili ithamları vardı. Onunla ilgili suç duyurusu yaptınız mı? Bir gelişme var mı?
Herkes iddiasında bulunur, cevabını alır. Toplumumuz da takdir eder. Tamam.
Peki.
Evet. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sağ olun.
Başkanım, İskenderun'daki arıtma tesisini kullanmadıklarını söylediniz.
Buyurun. Evet.
Ee, yani biraz akıl tutulması var burada. Yani bir e, insanlara neden bu zulüm yani?
Abdullah Bey, izah edeyim.
Nasıl bunu düşünebiliriz? Nasıl, e, nereye koyabiliriz?
Basın mensubu olarak ilgililere soracaksınız. Bakın ben soruyorum. Arkadaşlar, pandemi sürecinin çıkışında bütün gruplar olarak oturduk. Dedik ki bu toplumun her kesimi pandemi çıkışında desteğe ihtiyacı var. Meclis olarak bir karar ortaya koyduk. Önce Büyükşehir Başkanı'nı da gel sen bu işi öncülük et diye davet etti arkadaşlarımız. Suda meclis kararına rağmen sudaki yüzde yirmi indirimi şu anda Büyükşehir Başkanı uygulamıyor. Açık söylüyorum. bir milyon altı yüz elli bin Hataylı'ya Büyükşehir Meclisi'nin sağladığı yüzde yirmi su indirimini şu anda Büyükşehir Başkanı uygulamıyor.
Aslında uygulanması lazım başkanım.
Peki başkanım, başkanım.
Arkadaşlar, arkadaşlar maalesef uygulamıyor, ben onu söylüyorum.
Elektrik zam, su zam. He? Koca İstanbul uyguluyor. Burası niye uygulamıyor?
Büyükşehir, Büyükşehir, daha doğrusu Hatsu Genel Kurulu Ekim ayında, Kasım ayında oradaki genel kurulda bir daha indirim kararı verecek. Şimdiden söylüyorum. Uygulamadığı indirim kararında ısrar edeceğiz. O zaman uygulamazsa suç işlemiş olacak. Ama şu anda da etik olarak halkımızın bunu, özür diliyorum, kim yapıyorsa yüzüne yüzüne söylemesi lazım.
Bir lamba yakıyoruz, yüz yirmi milyon elektrik geliyor.
Meclis karar vermiş, meclis karar vermiş, yüzde yirmi indirime karar vermiş ve bunu uygulamamakta ısrar ediyor. Ben de halkıma şikayet ediyorum. Milletimiz bunun farkına varsın.
Evet.
Peki, teşekkür ediyorum. Buyurun.
Teşekkür ederiz Sayın Başkanım.
Biz teşekkür